Buradaki ortalama kırk gün mekaniklere odaklanacak. Seçtiğiniz bu üç veya dört stratejiyi kullanarak birçok işlem yapıp bunları ustalaşmak, sizi her alanda uzmanlaşmış biri olmanızı istemiyorum ama tüm stratejilerimizi öğrenmenizi istiyorum. Bunu burada videoları izlerken yaptınız. Biliyor musun, belki de bu senin kişisel stratejin olmayacaksa sana bir şeyler anlatıyorsam ama J kancası bir örnektir. Ya da kaplumbağa, bir kaplumbağa veya J kancası ortaya çıkıp çıkmadığını bilmelisin. Bu üç veya dört stratejinize nasıl uygulanıyor? Bu diğer stratejiler mi? Şu anki kurulumunuzla uyumlu mu yoksa ona karşı mı çıkıyorlar? Yine de genel olarak bunlar hakkında bilgi sahibi olmalısınız. Ama buradaki spesifik üç veya dört stratejiyi ustalaşmalısınız. Bunlarla ilgili her şeyi bilmelisiniz. Eğer bu bir çift geçiş, çift hareketse neyi bilmelisin? Mesela çift geçiş ve çift hareketle bir örnek vereyim. Çift geçiş geliyor. Altın çizgi ne olacak değil mi? Buradaki altın çizgi seçeneği nedir? Tamam. O altın burada ne yapabilirsin? Bundan geri dönebilir misin? İpucu ipucu dürtme. Evet. İki deneme kuralı hakkında ne dersin? Evet, bununla ilgili her şeyi bilmelisin. Ne denemeliyiz? Peki, burada stop out'lar nerede? Bunu fazla kez oynayabilir misin? Peki, bu konuda bir uzlaşmayı nasıl hafifletiyorsunuz? Nasıl yapıyorsun? Aa, fazla hedef alıyor musun? Umarım biliyorsundur değil mi? Bunlardan birinde birden fazla hedef almamak, altın çizgiye kadar her şeyi tutuyorsun, V B. Bunlar gibi şeyleri her birini yapmak istersin. Sana sorduğum hiçbir sorudan dolayı takılmamalısın. Herhangi bir soruyu sormalıyım. O üç veya dört şeyin başından sonuna kadar tamam bu anahtar, bunlar hakkında her şeyi bil.